I'm horny as fuck man.
Selamünaleyküm.
I'm a freak man.
Eh,
Ay, sikilisi var.
evet.
Girdik mi?
Girdik.
E girdik bakalım, hadi bakalım o zaman.
Sondan bir önceki bölüm olabilir.
Sadece uzanıyorum ve bokumu sıvazlıyorum kardeşim.
Abi sus ya.
<laughs>
Hani bir kişi izliyor, adamları da kaçırıyor
Sus ya harbi.
Bak burası da Asteroid Coaster.
ya.
Bak burası harbi güzel.
Böyle muhabbetler yapmayın ne abiciğim. Şurada bak Sonic oynuyoruz.
Buranın level design'ı da diğerlerine göre idare eder.
Sonic Unleashed Java'ya çıkmış. Aa, Sonic Unleashed'in Wii versiyonunu oyna işte kanalda.
Yok oğlum, aynı oyun değil.
Olsun. Veya PS2 versiyonunu oyna.
Ona bakılırsa mobil versiyonu da var.
Onunla oyna.
Müzik güzelmiş.
Bu ne şey, Horde'a mı geldik? For the Horde.
Çok fena aldım adamı.
Anladık be.
Evet, ne diyorsun ya?
Aa, adam olsun dedi lan. Alıyorum Sonic Unleashed 25 liraya.
Helal olsun.
Aa, yaptı vallahi, helal olsun.
Hangi kaba?
Üf.
PlayStation Hits gibi oluyor ya.
Allah bir tabii işte.
Ha,
Galiba.
Bu arada ufak bir baskın yedikten sonra geri geldik.
iyi bak. Oyunu durdurmadın Allah.
Amına
Pro'yuz oğlum zaten.
Lan biz de Sonic'çiyiz artık. Baban Sonic.
Ne oldu, aldın mı?
Ya 25 lira yaptı adam, alıyor.
Ya kayıtta alım gerçekleşti.
O oyunu bir oyna bak mesela. Çok güzel o.
Sonic şey oldu. Abi Sonic'e salladık. Ardından hemen Sonic alıyoruz evet.
Senin
<laughs> Bu ne alaka? O nasıl lan?
biri sesli aramayı açtı.
Bu arada MF Can Reis'e selam. Vallahi adamın dibisin ya.
Bu adamdır ya ben.
Oo, nar mıydı abi?
O kim lan?
Nar mıydı reis?
Zebrama'daki satıcı reis.
Nar mı reis?
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Nar mıydı reis o değil mi lan?
O
Ha işte.
Ha, okey.
Vedat abi nar mı? <laughs>
Vedat abi nar mıydı?
Bu arada oyunu bitirmemize az kaldı.
Işıklı mışıklı Sonic.
Bu sondan bir önceki bölüm herhalde. Büyük ihtimal.
Oha.
Oğlum senin sesin aşırı boğuk çıkıyor şu an.
Niye hayırdır?
Bilmiyorum. Videoda da öyle çıkacak mı bilmiyorum işte.
Nasıl bok çıkıyor lan? Daha iyi değil mi?
Yo, şu an iyi yol. İyi şu an.
Ve bölüm bitti.
Türkiye'nin böyle adam gibi adamlara ihtiyacı vardır. Adamın dibi bunlar, dibi.
Siz bu videolara Twitter linkini, Twitch linkini atıyor musunuz aşağıya?
Yo.
Hayır. Unuttuk.
Atarız.
Bunları at. Twitch'e diyorum, Twitter'a da YouTube'a şey at.
Bu arada Twitter'ımızı beğenmeyi unutmayın.
Harbi Twitter'da kimse yok ya. Kaç kişi bakmış, bakmıyor musun hiç?
Yo.
Öyle bir şeye bakabiliyordun. Kaç kişi videonun linkine tıklamış, kaç kişi yapmış.
Kyoko Yoshimura. Bu kim?
Oyun burada da bak bir ağır çekime giriyor.
Peki Sonic'in çizgi filmlerinden bahsetmek gerekirse. Gerçi onlardan bahsetmiş miydik lan?
Bahsettik.
En iyisi Sonic X. Diğerlerinin hiçbiri ne Japon ürünü ne animesi işte.
Hangisi en iyisi?
Sonic X.
Aa,
Hem animesinde... Aa, bu arada oyun bug'a girdi galiba. <laughs>
aa, çıkamayacağım bunlardan.
Çünkü buradan çıkamıyor. Burası script. Boost'un olmadan bak gördünüz mü?
Aa,
Ne, boost'un yok mu?
Çıkamıyor.
güzel.
Yok. Ha belki şöyle çıkabilirim bir dakika.
Zıpla şey yap. Bu ne lan?
O ne lan?
Aa, çıktı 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 hadi.
Hadi. Ha.
Kirpi Engine hoca.
İşte oyun çok script olmasının kötü bir yanı da bu.
Aa, buraları iyiymiş. Şey oldu şu an, Galaxy oldu.
Buranın bölüm dizaynı çok iyi ya. Aa, yanlış şeye bastım.
Literally Galaxy şu an. Galaksilerin üstünden zıplıyorsun.
Amına koyayım herif Süpermen mübarek amına koyayım. Her yere ulaşıyor.
Yanlış şeye bastım.
Oğlum bu burada nasıl nefes oksijensiz kalıyor böyle?
Ya alıyor işte. Adventure 2'de de uzaya çıkıyor.
Bunu mu sorguluyoruz sadece?
Orada da alıyorlar nefes.
Nasıl alıyor?
Alıyorlar işte. Daha ne olaylar oluyor. <laughs> Bunlar hiçbir şey.
Bu Sonic X'ten bahsedecektim. Onun Netflix'te falan vardı değil mi o?
Netflix'te var. Ama İngilizce hali. İngilizce hali çok şey böyle kesilmiş.
Onu da soracak.
Dublajlar şeyi çok değişmiş.
O zaman
Sözler mözler.
her türlü internet.
Peki Sonic X'in oyunlarla bağlantısı yok herhalde.
Yok ama Sonic Adventure 1 ile 2'nin şeyini anlatıyor. Birkaç bölümde. Kısa kısa. Yani o hikayeleri yaşıyor.
Ve güzel.
Yaşadım abi. Shadow var mı?
Var. Olmaz.
Herkes var.
Ondan sonra oyun onun 3 sezonu var zaten. İlk 2 sezonu Sonic Adventure 1 ile 2'yi anlatıyor. Üçüncü sezonda bir tane ırkla alakalı şey anlatıyor. O üçüncü sezonu çok iyi.
Hmm.
Bu Sonic'e günümüz şartlarında bir anime lazım.
Şey yapsın ya. Studio Trigger yapsın bir tane.
Tamam abi hemen yapıyoruz.
Onlar kim hocam?
Studio Trigger işte kim?
Harbi onlar ki.
Şeyi yapan bir tane şey var ya, kızıl saçlı bir tane kızın olduğu okul animesi. Böyle kesiyor bir şeyleri. Adını hatırlamıyorum.
Nasıl yani?
Şey ya, Kill la Kill mi diyor?
Biri ha o.
Ha, Kill la Kill, Kill la Kill. Mesela o.
Ha, neyleri yapmışlar bakıyorum şu an.
Ondan sonra
Kill la Kill başka.
Shantae'nin işte Shantae 5'in opening'ini yapanlar.
İyi. Aa, bunlar aslında fena şeyler yapmıyorlar.
Onlar iyi ya. Tam o tarzda olabilir. Veya şey var.
Evet.
Neydi lan o stüdyonun ismi? M ile başlayan bir stüdyo vardı. Onlar da yok.
Madhouse mu?
Japon stüdyo.
O da Japon.
Vallahi bilmiyorum.
Ama Madhouse gerçi şey böyle. Yetişkin şeyleri yapıyor.
Nasıl? Nasıl yetiş?
Yok, öyle değil ya. Konuları daha yetişkine hitap.
Nintendo kitlesine mi hitap ediyor yani?
Aynen.
Oo.
Bana filan.
My life is a video game. Kitlesine hitap ediyor.
<laughs> Kodumun özürlüsü.
Trying hard to beat the stage.
My life is like a video game.
Coin.
Tam bir özürlü şarkısı ya.
O adam da harbi özürlü ama ya. O kadar da değil.
Tam bir böyle böyle çocuk şarkısı ya, yemin ediyorum.
Adamın hareketleri daha komik.
Bebe şarkısı.
Ayıp oldu ama.
Of.
Yani şarkı
Adam abi
Allah
videodan daha bak. Şarkı videodan daha cringe yani.
Allah acaba Mario'da çeksek mi ya? Bizde de zaten 3D All Stars olduğu için PC'mizde.
her zaman ha.
Ya ne Mario'su ya arkadaşlar ya.
Ya Mario ne hakikaten amına koyayım. O kadar düştük mü biz ya?
Oo.
Vay.
Oo.
Mario'cular ölsün neden Nintendo'culara lanet olsun dedi.
Bu Sunshine'ı merak ediyorum, böyle su püskürtüyorum bir şey oluyor.
Ama Zelda oynayacağız tabii ki.
Zelda oynayacağız, o farklı bir olay.
Amına kodumun, amına kodumun İtalyanı ya.
Muslukçusu dünyanın en hızlı varlığını yeniyor.
Muslukçu adam mıdır? Ya bırak abi, millet eğlensin, bırak abi.
Tesisatçı.
Bırak millet eğlensin.
Bırak oğlum. Eğlenmeyi kesin la.
Quit having fun.
Allah Zelda da oynamak lazım. Her şeyi oynamak lazım. Wind Waker oynuyordum bir ara, o kaldı ya.
Wind Waker güzel oyun. Abi cutscene'imiz var.
Oo, oo, oo. Çok dikkatli izleyelim.
Çok açık gibi gösteriyor Wind Waker ama değil. Tek yere yönlendiriyor.
Açık oğlum o.
Valla başları öyleydi.
Allah bir şeyler oluyor.
Tek yere yönlendiriyordu.
Başları öyle tabi.
En son şeyi aldıydım.
UFO
Daha çok başlardaydım.
Tamam,
UFO Table diye
Ne?
bu dişi mi erkek mi?
Ne?
Dişi mi erkek mi o yanındaki?
Yanındaki ne lan?
Yanındaki.
Adam gibi adam.
Kirpi. Kirpi diyorum şey.
erkek.
Fox.
Fox Angel.
Ahmet'in adam olduğu kadar adam falan.
Oo.
Oo!
What the fuck?
<laughs> Aa!
Çok kritik.
Yok oğlum, adam gibi adamdır Tails.
7 yaşında.
O da öyle boş bir karakter değil ha. Öyle olduğuna bakmayın.
Tabii canım.
Sonic Adventure 1 ile 2'de neler başarıyor görürsünüz.
My life is a video game diyor.
Başaramadık abi.
My life is like. Bak bu arada bu Wisp de Frenzy bunun adı. Böyle blokları yiyor. Büyüyor.
Peki Sony filmi hakkında bir konuşabilir miyiz?
Dünyanın en iyi filmi.
İkincisi çıkacak olan.
Galiba.
Yani ikincisinde Tails olacak bu arada.
Berbat.
Şeyde gözüktüğü gibi.
Ne olsun vallahi.
Filmden sonra ne derler o zaman bilmiyorum ama filmden sonra gözüküyor.
Post After Credits işte.
Tails olacak ikinci filmde. İkinci filmde ben izleyeceğim bu arada.
Ben ilkini izlediydim.
İzlenir de. İyi bir film değil.
Ve paranın kokusunu alan Sega Yakuza filmini duyurdu.
Ulan onu inşallah
Hem de Hollywood
Bu Sega da
batırmazlar.
versiyonu.
iyice Sega Nintendo'laşıyor ya.
Onu inşallah batırmazlar ya.
Yavaş.
Onu Japonca izleyeceksin işte. İnşallah orijinal seslendirmenleri şey yaparlar da.
Lan ne seslendirmenleri? Hollywood diyorum.
Hollywood olsun da.
Japonlar olacak mı bakayım? Japonlar oynayacak mı? O bile şüphe konusu şu an.
Ya oynamasın da kardeş. Hissettirsin o hissi. Bir de ne?
Ya öyle bir şey olamaz.
Bu arada Yakuza'nın filmi var daha önceden, biliyor musunuz?
Bu arada burayı oynamadık mı?
Ne?
Oynamadık. Yakuza'nın daha önceden ne diyorsun la, bir durun.
Şu an burayı oynamadık.
Oynamadık oğlum.
<laughs> Diyorum ki burayı oynadık da şimdi değişecek burası.
Nasıl ya?
Ha, onun haricinde Yakuza'nın daha önceden filmi vardı zaten.
Nasıl bir film bu?
Yakuza 1'i anlatan bir film vardı. Bir de şeyi Yakuza 1 ile ha, Japon yapımı.
Ama o Japon yapımı değil mi? Ama şimdi Hollywood dediğine göre büyük ihtimal Japonlar oynar mı bilmiyorum.
Bunda olmayabilir.
Ya o hikayeyi de 2 saatlik bir filme yediremezsin işte. Ben onu şey yapacağım. Ondan tırsıyorum. Çünkü karakterler şey dolu dolu. Hikayeler uzun. Boş değil hiç.
Bakalım. Ben oyun hala oyun filmi konusunda Silent Hill'in filmini hiçbir oyun filmi geçemedi.
Göreceğiz orada. Hangi Silent Hill?
Silent Hill 1 mi?
İlk Silent Hill'in o filmi işte.
Ha, ilk ilk. Bir tane daha vardı ya sanki.
O iyi değil.
Sessiz de. Onu biz Türkçe dublajla mı izlemiştik?
Ha, YouTube'da.
Filmin sonu biraz tıklaşıyor. Onun haricinde güzeldi.
Yok ya, sonu bence çok iyi.
Oğlum bok gibi filmdi o ya. Bak daha önce de söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Bok gibi filmdi o. Saçma sapan aşırı böyle dini mini karıştırmışlar amına koyayım.
İnanmıyorum işte, inanmıyorum.
Ulan oyunda zaten Silent Hill zaten dinle alakalı.
Dindar mı abi?
Kim diyor amına
Nasıl kim diyor. İlk oyun tamamen dinle alakalı.
koyayım? Ben oynamadım da öyleyse oynamıyorum. Bir daha da oynamıyorum.
Oynamaz zaten.
Ağır gelir.
Ağır gelir abi.
Ulan zaten olaylar zaten o şey tarikattan çıkıyor yani her şey.
Bu arada onları da oynayacağız bu arada. Her şeyi oynayacağız.
Her şey önce de.
İlk Resident Evil'ın filmi de çok güzeldi.
Ya o da iyiydi.
Ha.
O bayağı iyiydi ya. Ben onu çok seviyorum.
Bu arada bu da böyle bir mini boss gibi bir şey.
Onu Resident Evil'ı Discord'da izlediydik değil mi?
Ha, malum abiyle.
Kimle?
Vay anasını ya.
Ben aslında yani en son çıkan filmi hariç her filmini seviyorum Resident Evil'ın ama son çıkan filmi gerçekten çok kötü ya. Final Chapter diye.
Ben onun sonlarına doğru izlemiştim herhalde.
O çok çok kötüydü be. Orada artık bitmiş yani.
Aksiyona mı kayıyordu onlar? Öyle bir şey vardı.
Ya iyi de değil yani aksiyonu.
Orada
Hiç iyi bir film değil o son filmi.
onda eski yerlere falan gidiyordu değil mi hatta?
İlk filmlerde olan.
Hangisinde? Son filminde mi?
Ha.
Galiba hatırlamıyorum.
Bu arada boss'a geldik.
Sanki bir filminde Nemesis ağlıyor muydu? Bir şey mi yapıyor? <laughs>
Ha, İkinci film neydi galiba?
Evet öyle bir şey var.
İkinci filmde olması lazım.
Evet. Onu da
Aa,
İkinci filmde Jill çok iyiydi ya.
izledim. He, Jill vardı.
Oğlum direkt şeyde dördüncü filmde miydi neydi? Direkt böyle Matrix'ten çakma sahneler vardı ya.
Hmm.
Amına koyayım.
Ha.
Şu ilkleri bir daha izlemek lazım ya. Oldu baya.
Yuh artık ya.
bu arada bu boss da diğerinin aynısı.
Rezillik.
Hı.
Tasarım değişiyor sadece. Ama bu boss yine güzel ya. O kadar kötü değil.
Bu ne lan? Şeye geldik yani aynı yere geldik.
Of.
Ya bu son boss mu?
Yok değil lan, ne son boss. Son boss güzel.
Böyle bir şey olduydu ya yine.
Son boss da tırt da. Yine o idare eder yani bunlara kıyasla. Şeyin Sonic Generations'ın son boss'u çok kötüydü ya.
Ama Eggman nerede ya?
Ben robot yaptı, şey yaptı. Üstümüze salıyor işte.
Ben bayılıyorum. Ben bayılıyorum o adama.
Ben bayılıyorum abi.
Yumurta adam. Ağladım abi.
Orada öleceğim. Öldüm abi falan.
Peki Eggman mi Robotnik mi?
Özellikle amına koyayım, özellikle Jim Carrey müthiş canlandırmış adamı ya.
Tabii ki de Eggman. Fanatik Eggman öyle biri değil.
Ne?
Ne?
Eggman öyle biri değil.
Eggman öyle biri değil. Nasıl biri?
Buna emin olabilirsin. O kadar çok yani onun espri kaynağı şey değil. Öyle birilerini aşağılama üzerine kurulu değil. O da iyi de. Yani gerçek Eggman o değil.
Gerçek egemenlik bu değil.
Sonic Adventure 2'deki Eggman'e falan bak.
<laughs>
Ağlarsın ha.
Filmde felsefesi anlaşılmıyor.
Hangi Eggman'e? Hangi Eggman'e?
Sonic Adventure 2'deki Eggman'e falan bak.
Ha, Adventure 2 güzel.
Aydınlanıyor adam.
Sen bu arada filmi sonuna kadar izledin mi?
İzledim tabii. Bir zahmet o kadar izleyelim.
Oğlum izlemez mi yani?
Ne oluyor ki sonuna kadar?
<laughs> Sonunda ne oluyor ki?
Hiçbir şey olmuyor.
Harbi hiçbir şey olmuyor.
Abi ama Jim Carrey müthişti abi o filmde ya.
Ya klasik Jim Carrey'di o ya.
Adama yakışmış.
Bu arada boss gereksiz uzadı gibi oldu. Diğerlerine göre.
Boss aslında
Bak sırf onun için ilk filmi izledim. Sırf onun için ikinci filmi de izleyeceğim.
ve boss bitti. Bu kadar uzun değil aslında. Ben uzattım.
Quick Step konusu yani.
Sağ sol yapınca işte quick step oluyor. Bak bu da mesela bu nasıl, bu normalde bu hareket Sonic Unleashed'de bu sağa sola gitme hareketi şeylere atalı L1 R1'e.
Evet.
Ama bu oyunda tuş olmadığı için Wii Remote'da basitleştirmişler.
Evet. Sallıyor mu?
Şimdi en iyi Sonic oyunu Unleashed miymiş yani?
En iyi 3D yanlış bence.
Adventure 1, Adventure 2 var.
Tamam.
Sonic Heroes var. Sonic Unleashed var. Bunlar en iyiler.
En iyisi diyoruz biz.
Bu arada neredeyse oyunun sonuna geldik.
Aynen iyilerini demiyorduk.
Abi düzgün eç şunu, düzgün eç.
Ay.
Natik ne yapıyor oğlum?
Wow.
Consume the Natik Challenge. Ne oldu lan, çıktı mı? Kim çıktı?
İyi.
Yiğit bu şeye dayanamadı ve çıktı çocuk ya.
Aa bak mesela CGI'ye bak ne kadar güzel.
Ne oldu lan, düştüm. Salladınız mı arkamdan?
Ha.
Evet.
Her türlü
Ağladım abi.
Dinlersin videoda.
bakarız. Bırak oğlum, isteyen istediğine sallasın.
Bak hepsinin zincirleri şey oluyor. Serbest kalıyor abi.
Sweet. Oyundaki tek iyi cutscene bu değil mi? Bitti.
Bunlar da deliriyor.
O ne lan, dönüyorlar.
Dön abi dön. Dön. Dude.
He, burada thumbs up yapıyordu. Evet.
Şimdi bu oyunların birbiriyle bağlantısı var mı? Ben onu bilmiyorum aslında. Mesela ne bileyim.
Bunun yok. Diğerlerinin var ama. Bu oyunda hikaye de yok ki oğlum zaten. Nasıl bir bağlantı olacak?
Harbi neyle neyi bağlayacak ya? Sonic var, Tails var. Eggman var.
Bak harekete bak.
Oo,
Breakdance.
Apple Bottom Jeans.
Hep Amerikan, hep Amerikan çocuklarına yönelik ya.
Ve orası açıldı.
Oğlum güzel işte ya sende.
Ve son, artık son kaldı.
artık sona.
O zaman görüşürüz.
Hadi bak.
Hadi bakayım.